He Orhan. Aynısı Orhan. O ne? Hop. İyiydi.
<laughs>
İyi deneme. O. Kaçamadık.
Nerede tut lan bu?
Nereye sıkıyorsun? Ha.
<laughs>
O ne oğlum, patlayıcı okmuş.
Aa.
Aa. Götü yiyeceğiz lan bunu.
<laughs>
Uf! Kamikaze gördün mü? Iska. Hop hop hop, o ne? Canım az zaten, canım az. Uf! Sen bana, ben sana. Böyle yersin.
İşin komik yanı ne biliyor musun? Ben muhtemelen yirmi yirmi beş F P S arasında bir şey oynuyorum.
Aa!
Oha!
Aa! Ne?
Oha!
Ne?
O bu ne?
Ne?
Ne? Ne? Bu ne abi?
Ne oldu oğlum?
Kalkan değil mübarek bozuk anahtar çıktı.
Uf.
Güzeldi.
Celladın geliyor ata.
He he, göreceğiz onu, sen gel.
Abi otuz yedim yok. Anasını.
<laughs> Kendini patlattı salak.
Kesinlikle armor falan almıyor.
Lan.
Neredesin lan?
Ne oldu? Gel sen de.
Soktum, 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 soktum.
Neye?
Aa!
Half-Life ve yok sağ ol.
Bam! Aa, ölmedi. Ölmedi. Burada kim varmış? Aa, ölmedi.
Kaplumbağa deden. Oy!
Bay bay. Kalk, çalış. Gelsenize lan. <laughs> Ya.
Mal. Kendini öldürdü. <laughs> Sen de kendini öldürdün.
Kendini öldüreceğim zaten. Oh!
Ya. Karşılıklı.
Aa!
<laughs>
Aa! Biraz ısındı galiba silah ya.
Ata ışın, ışıncı bir sesi.
Isındı galiba ya. Elimde patladı. Aa! Gel lan buraya.
Bye bye. <laughs>
Oh! Kaç. Çık. Merhaba. Dur.
Ne oluyor oğlum? Ne yaşıyorsunuz orada?
Ata tut.
Tutmam. Bay bay.
Ata insene aşağı.
İndim. <laughs>
Oh. Oh.
Bay bay.
Gel lan buraya.
Bay bay.
Restart şimdi.
Tamam.
Videoyu bir daha deneyeceğim.
Ah.
Nereye kaçıyorsun? Gel gel.
Ay e beni.
Allah. Ama doğru tahmin etmişim lan.
Bura oğlum.
Oğlum ben vazgeçtim. Ben online gireceğim ya. Gel gel katıl benim ara şeye map'e.
<laughs> Ne oluyor oğlum online'da?
Baksana o çok eğlenceli. Aha ben bu haritayı diyordum bu arada. Burada bütün silahlar var ve full kapışıyorsun.
Ya bu ne amına?
Baksana. <laughs> Q V V V V banlandım yazıyor adamın üstünde.
Ya bu ne oğlum? Bu nasıl bir ortam ya?
Abi nereye geldik?
Atamın izindeyiz var. <laughs> Poyraz Kuzgun var, Yusuf var. Baksana sadece Türk oynuyor herhalde sunucuda.
<laughs> A F K son bura Türkçe sunucusu.
Aa Türk sunucusuymuş da harbi.
Nvidia ekran kartını yüklemiş.
Ah, bir beni vurdu.
<laughs> Voldemort'u vurdum. Ata şu sen misin?
Evet.
Sen misin? Tamam sana kilitlendim.
Ben de sana.
Ah gene öldüm. A F K odasının önündeki sensin değil mi? Ata ne yapıyor?
Neredesin lan?
Bu sen değil misin?
Ne oldu lan? Se- benim ne oldu?
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Ne oldu?
Adam öldürünce e, canımız mı artıyor?
Bilmiyorum ki.
O mu sensin şu? Bu ne oğlum?
<laughs> Top, Tofanın kafa karıştı, öyle bir hareket ediyorum ki. Neredesin lan eşek?
Burada arkanda, yukarıda, kafanda.
Bay bay.
Hayır.
Hala öldüremedim beni daha. Biri bana vurmaya çalışıyor. Neredesin lan? Gel gel. Eşek seni eşek. <laughs>
<laughs> Oğlum çok fena geldim.
Ya bir çık!
Diğer atayı öldürdüm. Aa o da şeymiş. <laughs> Orhan'mış.
Beni öldürdü.
Ah, vurdu sonunda.
Of ata havada öldüm. Bay bay.
Eşek.
Nereye gittin la? Aa on iki yedin.
Bay bay.
Hayır.
Bu kim lan?
Sen.
Bay bay.
Hayır.
Bay bay.
Bay bay.
Hayır.
<laughs> Yukarı çıkmaya çalışan masum köylü. Bay bay. Roket atıyor biri. Bay bay. Eşek bir. Aa, Orhan mı vurdu? <laughs> Bam, bay bay.
Ah.
Bay bay.
Ata.
Ya bu ne yapıyor Orhan? Ne yapıyorsun oğlum? Orhan ne yapıyorsun? Aa! Yapma yapma. Yapma.
<laughs>
Tufan sana bakmazken vuruyorsun bak.
Oy.
Döverim.
Arena nasılmış? Bir arenaya gidip bakalım.
Uf.
Geldim.
Lan dur.
<laughs> Levyem bitti, levye ver ha.
Lan levye yok.
Lan ne oluyor oğlum? Bu kadar levye.
Oğlum.
Hayır.
Uy! Uy! Orhan'a soktum levyeyi. <laughs> Uy! Türkçe bir dublaj var bende. Oğlum atıp geri alabiliyormuşuz. O Tufan nerede Tufan? Bye bye.
Oha.
<laughs> Spam camp yedi. Bye bye. Oh. Bye bye.
Oh.
Herkesi yolluyor bana. Woo!
Ata nerede?
Orhan'ı yolladık. Tutturmaya mı çalışıyorsunuz lan birbirinize?
Hayır. Normal levyeyle vuruyor bu.
Woo! Woo! Sen bana Livia mi atıyorsun la? Oh.
Oy. Hayır.
<laughs> Orhan niye bana tutturmaya çalışıyorsun? Hile misin? Aa! Tufan hala yeneceğim beni Tufan.
Aa, ben öldüm geliyorum.
on kere öldürdüm seni hala burada mı? Görmeyeyim seni. Bye bye. Oh! <laughs> Beni havada vurdu.
Kim vurdu seni?
Ro roketle sen vurdun beni.
Evet.
Ha, bu kim? Tufan'mış. Tufan havada vurduk. Orhan'ı buldum. Orhan'ı da havada vurduk. Tufan'ı gene bulduk. Tufan'ı duvar arkası mı vurduk? <laughs> At! Duvar arkası vurdum.
Ata server'ın birincisi olmuşsun.
Ben. Bunlar çok kötü oynuyor lan.
He.
Tufan niye bana vurmaya çalışmıyorsun hiç ya?
Sana vurmaya çalışıyorum.
Ne alaka oğlum? Bana bir kere sıktığını görmedim.
Ha.
Birini daha vurduk. Orhan ne yapıyorsun? Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Havada vurmaya çalışma lan beni eşek.
<laughs> Bozukayla.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Lan ağzım yoruldu.
Abi birine beş vurdum.
O ne oğlum, önüne biri atladı ya.
<laughs> Ya oğlum.
Tufan mıydı o öyle?
Evet. Adam içime S M G ile girdi. Tarıyor beni. Çıldırmış. Aa Tufan vurdun beni. Yok. Oğlum elim yoruldu lan. Şey sağ tık basılı tutmaktan. Tufan ne yapıyorsun lan eşeği? Bu kim oğlum? Yanımdan biri geçiyor. Tufan beni vuracaksın mı? Bak buradayım. Heh. Güzel.
Oy. Abi yirmi ne on üç ne he sonunda.
Heh. <laughs> Anca öldürdü. Bay bay. Bay bay.
Nasıl ben sana yüz vurabiliyorum, sen iki yüz vurabiliyorsun.
Kötüsün. Bak. Bu izi. Tufan görmeyeyim seni, ölüyorsun. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Bu kim? Orada mıyım ben? Bay bay. Oğlum yukarı bir çıktım. Kill streak. Gelen geçen ölüyor lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan bir tufanı şey yapamadık ya. Neredesin ya? iki yüz on dört kişi vurmuşum. Onun ağzı. Ne ara?